Herkese merhaba arkadaşlar. Bana en sık sorduğunuz sorulardan bir tanesi Amerika'da iltica etmeden önce iltica ofisimizi seçebilir miyiz şeklinde ve iki bin yirmi üç yılına girdik biliyorsunuz. En son veriler nedir? İltica ofislerinin onay yüzdeleri hakkında bir değişiklik var mı? Varsa nedir bunlar? Hala en fazla onay yüzdesi olan ofis hangisi? İstikrar gösteren ofis hangisi? Bu videoda bunların hepsini konuşacağız ve aynı zamanda iltica ofisinde adres değişikliği yapmanız nasıl oluyor? Hangi adresten nasıl yapıyorsunuz? Bu videonun sonunda size onları da göstereceğim. Çünkü iltica ofisinin sizin yaşadığınız adresi bilmesi çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz iltica ofisi size posta yoluyla ulaşıyor. Görüşmeniz ayarlandığında ya da sizinle bir iletişim kurmak istediklerinde size posta yoluyla ulaşıyorlar. Bunların hepsini birazdan bu videoda göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bir mahkeme dosyamız onaylandı. O yüzden ben ekibime, takımıma çok teşekkür ediyorum. Müge Hanım size çok teşekkür ediyorum. Deniz Hanım, Coşkun Bey, vekilin ifadesi üzerine detaylıca çalıştığın için size de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Sezil Hanım dosyadaki bütün emekleriniz için, aynı zamanda Buruk Hanım'a da çok teşekkür ediyorum bu videoda. Bu arada yorumlarda görüyorum, e, diyorsunuz ki biz San Francisco'da değiliz, sizinle çalışabilir miyiz şeklinde. Arkadaşlar bizim Amerika'nın her yerinde müvekkilimiz var ve Amerika'nın neresinde olursanız olun biz size destek verebiliyoruz. Eğer Amerika içerisindeyseniz bize üç yüz on sekiz yüz doksan seksen sekiz kırk altı nolu ofis telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu güzel mahkeme haberiyle de başladıktan sonra arkadaşlar iki bin yirmi üç yılındayız ve en son iki bin yirmi bir yılının onay yüzdeleri açıklandı. Çok sık açıklanmıyor arkadaşlar bu arada iltica ofislerinin onay yüzdeleri. Şimdi öncelikle burada şunun altını çizmek istiyorum. Bu videoda iltica ofislerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani göçmenlik mahkemelerindeki onay yüzdelerinden bahsetmeyeceğim. Onu önümüzdeki videolarda o konu hakkında detaylıca konuşacağız zaten. Eğer kaçırmak istemezseniz YouTube kanalına abone olabilirsiniz. En fazla onay yüzdesi olan iltica ofisi hangisi? Ona bakalım. Arkadaşlar şöyle bir e, değişiklik var. Şimdi Amerika'da biliyorsunuz on iki tane iltica ofisi var. Bir, bir eyaletin iki iltica ofisi var. O yüzden aslında on bir ama on iki tane de farklı fiziksel ofis var. Şimdi onay yüzdelerine baktığımızda arkadaşlar New Orleans iltica ofisinin onay yüzdesinin en yüksek olduğunu görüyoruz. Evet, New Orleans İltica Ofisi örneğin Tennessee, Nashville, Tennessee, New Orleans İltica Ofisi'ne giriyor. Tabii ki zip kodunuza bakmak lazım. En doğrusu bunu videonun sonunda göstereceğim hangi iltica ofisine girdiğinizi.
Ee, ama yüzdelere baktığımızda New Orleans İltica Ofisi yüzde elli iki nokta iki ile şu anda ilk sırada arkadaşlar, onu söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılının verileri bunlar, yani en son açıklanan veriler bizdeki. Bunun tabii ki farklı sebepleri var, o sebeplere de geleceğiz. Ancak New Orleans İltica Ofisi yeni bir iltica ofisi. Son iki üç yıldır neredeyse işlem yapıyorlar ve o yüzden de e, bakalım istikrar gösterecekler mi? Bunu önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Şimdi bu yeni iltica ofisini bir kenara bırakırsak bir sonraki iltica ofisi şaşırtmadı bizi ki bizi tabii ki San Francisco İltica Ofisi arkadaşlar yüzde kırk beş nokta bir ile en yüksek ikinci onay yüzdesi olan iltica ofisi oldu San Francisco İltica Ofisi. Şimdi New Orleans aradaki farkı e, görece bakacak olursak San Francisco tabii ki bir istikrar gösteriyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bir inip bir azalma yok ya da yeni bir iltica ofisi de değil, en eski iltica ofislerinden bir tanesi San Francisco İltica Ofisi ve o yüzden de iyi bir istikrar gösteriyor. Şimdi tabii onay yüzdesi eskiden yüzde altmış beş, yüzde yetmiş beş olduğu zamanlar da vardı. Ancak şu anda yüzde kırk beş nokta bir, bu dediğim gibi iltica ofisleri arasında en yüksek ikinci onay yüzdesi olan iltica ofisi ve tabii ki çok daha fazla e, görüşme yapıyor New Orleans İltica Ofisi'ne göre, kat be kat daha fazla dosya inceliyorlar. E, şöyle söyleyeyim, tabii iltica ofisleri şu anda sınırda yapılan iltica başvurularını da inceliyor. O da ayrı bir konu. O da aklınızda olsun. Bir diğer üçüncü iltica ofisine bakarsak listede bakıyorum ve yüzde kırk nokta beş ile Arlington İltica Ofisi. Arlington şehrinde, şimdi Virginia'da Arlington bir küçük bir şehir. Peki neden orada iltica ofisi var? Arkadaşlar Washington D C'ye çok yakın. O yüzden Washington D C'de de birçok göçmen var ve D C'deki göçmenlere Arlington İltica Ofisi bakıyor. Arlington İltica Ofisi'ni bakıyoruz listede. Los Angeles İltica Ofisi takip ediyor otuz altı nokta altı oranla. Dördüncü sırada Los Angeles İltica Ofisi var. Los Angeles İltica Ofisi ile Chicago İltica Ofisi birbirine çok yakın arkadaşlar. otuz beş nokta altı ile Chicago İltica Ofisi de Los Angeles'ı arkasında takip ediyor. Burada şuna değinmek istiyorum. Kaliforniya'da iki tane iltica ofisi var. Bu karışıklık bazen müvekkillerimizde de oluyor. Buradan size söyleyeyim. Güney Kaliforniya'ya, San Diego, Los Angeles gibi şehirlere Los Angeles İltica Ofisi bakarken Kuzey Kaliforniya, Portland, Seattle, Oregon gibi alanlara da San Francisco İltica Ofisi bakıyor. Dediğim gibi zip kodunuzdan zaten o ayrımı yapabilirsiniz. Şimdi bu listede tabii dikkat çeken diğer göçmenlik ofislerine, iltica ofislerine gelirsek Houston İltica Ofisi yüzde yirmi bir nokta sekiz ile devam ediyor.
New Jersey İltica Ofisi yirmi altı nokta sekizde arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Gene iyi bir oran açıkçası ama tabii ki Los Angeles, Chicago New Jersey İltica Ofisi'nin önüne geçmiş durumda şu aşamada bu açıklanan verilerle. Burada tabii ki en şok edici bilgi New York İltica Ofisi arkadaşlar. New York İltica Ofisi'nin onay yüzdesi yedi nokta dört sadece. Bu çok düşük bir oran tabii ki. Eskiden Boston İltica Ofisi en düşük onay yüzdesine sahip iltica ofisi iken şu anda New York İltica Ofisi en düşük onay yüzdesine sahip iltica ofisi. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. New York'ta Manhattan bölgesinde yaşayanlar New Jersey İltica Ofisi'nin alt şubesi olan ayrı bir ofiste iltica görüşmelerine girmektedir ve o iltica ofisinin onay yüzdesi New York İltica Ofisi'ne göre çok daha yüksektir. Ama Manhattan dışında yaşayanlar New York'ta, Manhattan dışında yaşayanlar New York İltica Ofisi'ne giriyor ve işte New York İltica Ofisi şu anda en düşük onay yüzdesine sahip iltica ofisi. Bu ayrımı da sizlere yapmak istedim. Yani New York'ta yaşamayı düşünüyorsanız ve iltica başvurusu yapmayı planlıyorsanız Manhattan'da yaşamanızı tavsiye ederim. Ve onun akabinde de Boston İltica Ofisi geliyor. Bu ikisi şu anda en düşük. Boston'da on üç nokta bir ile New York'u takip ediyor. Bir sonrakilerde Florida'da biliyorsunuz iki tane iltica ofisi var. Ee, Tampa yeni açılan bir iltica ofisi. Onun da ilk onay yüzdesi açıklandı. on yedi nokta beş ile en düşüklerden bir tanesi. Bir diğeri de Miami İltica Ofisi on yedi, yüzde on yedi ile onay yüzdeleri bu şekilde açıklandı arkadaşlar. Yani New York, Boston, Miami ve Tampa en düşük onay yüzdesine sahip dört iltica ofisi Amerika'da. Şimdi ortalamalara baktığımızda, yani bu bütün iltica ofislerinin ortalaması alındığında arkadaşlar yüzde yirmi yedi gibi bir ortalaması var. Yani Amerika'da her yüz başvurudan yirmi yedisi onaylanırken diğerleri mahkemeye sevk oluyor ya da red oluyor. Ee, bu yüzde yirmi yedi dediğim gibi bu bütün iltica ofislerinin ortalaması. Buna baktığımızda tabii ki San Francisco İltica Ofisi olsun, New Orleans İltica Ofisi olsun, Arlington İltica Ofisi olsun, Chicago, Los Angeles İltica Ofisleri bu ortalamanın çok üzerinde kalıyor ve iyi iltica ofisleri diyebiliriz bunlara. Şimdi dediğim gibi Los Angeles'la Chicago ofisi aynı hemen hemen orta onay yüzdesi. O yüzden hangisine taşınayım diye bana sorular geliyor. Dediğim gibi çok büyük bir fark yok. En düşükleri de sıraladık zaten. Şimdi peki neden böyle bir fark var iltica ofisleri arasında? Biliyorsunuz iltica hukuku federal bir hukuk arkadaşlar. Ama Ofisten ofise aslında değişiklik olmaması lazım. Şimdi bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi iltica ofislerinin müdürleri arkadaşlar. İltica ofislerinin müdürleri o iltica ofisindeki ofis kültürünü belirliyor ve mesela San Francisco İltica Ofisi'nin müdürü o yirmi küsur yıldır aynı kişiydi açıkçası, müdür Bardini. Buradan kendisine selam gönderiyorum. İnanılmaz iyi bir müdürdü, çok profesyoneldi ve göçmen yanlısı, L G B T yanlısı, onaylamaya yönelik göçmenlere yardımcı olmak, dosyalarını hızlandırma amaçlı biz ne zaman talepte bulunsak hep kabul ediyordu. Maalesef kendisi ayrıldı. Yeni müdür de çok iyi arkadaşlar. Buradan onu söyleyeyim. Yani aynı kültür devam edecek. Bu çok önemli. Tabii ki bir diğeri de gelen göçmenlerin, o iltica ofisinde başvuru yapan göçmenlerin geldiği ülkeler. Şimdi Florida'daki iki iltica ofisi neden bu kadar düşük? Çünkü Florida'ya gelen göçmenlerin geldiği ülkelere baktığımızda tabii Güney Amerika'dan geliyorlar ve birçok sorun olabiliyor iltica yapmalarına e, izin vermeyen. Kimisinin birçok geçmişte göçmenlik ihlali olabiliyor. Daha önceden Amerika'ya gelmiş olabiliyorlar birçok kez. E, belki e, vizesiz ya da vizeyle gelip uzun süre kalmışlar, iltica etmemişler ya da bir yıllarını geçirmişler. Birçok sorun olabiliyor. O yüzden Miami ya da Tampa iltica ofisinin onay yüzdeleri düşük. Bu demek değil ki sizin iltica başvurunuz onaylanmayacak. Hayır, dediğim gibi düşük olmasının sebepleri belirli ve siz o sebeplerden olmadığınız zaman zaten diğer yüzdeye giriyorsunuz. O yüzden dediğim gibi çok panik yapmaya gerek yok. Ancak şu anda hangi iltica ofisinde iltica başvurusu yapmayı tavsiye edersiniz derseniz tabii ki San Francisco derim. San Francisco'dan sonra da eğer New Orleans, New Orleans yeni bir iltica ofisi arkadaşlar. O yüzden çok da bilinmiyor. İlerleyen zamanlarda bilgiler vereceğim tabii ki. Bizim orada da dosyalarımız mevcut ama Los Angeles ve Chicago yine aynı istikrarı, aynı onay istikrarını gösterebilen ofisler. Şimdi İltica ofisimi seçebilir miyim diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bu sorunun cevabı hayır. İltica ofisinizi siz seçemezsiniz. Siz nerede yaşıyorsanız o adrese bakan iltica ofisi sizin dosyanızı alıyor arkadaşlar. New York'ta yaşıyorsanız San Francisco iltica ofisinde iltica başvurusu yapamazsınız. Yani ben San Francisco ofisini seçiyorum denmiyor maalesef. Dediğim gibi iltica ofisinizi seçemiyorsunuz ama nerede yaşadığınızı, nerede yaşayacağınızı seçebiliyorsunuz, seçebilirsiniz. Yani E, iltica başvurusu yapmadan önce bu onay yüzdelerini önümüze aldığımızda, dikkate aldığımızda, eğer mesela Florida'da yaşıyor iseniz o zaman belki San Francisco'ya, Chicago'ya, Los Angeles'a, Arlington'a, bu iltica ofislerine, ofislerinin baktığı alana taşınmayı düşünebilirsiniz. Şimdi iltica başvurusunu yapmadan önce taşınmanızı tavsiye ederim. Taşınıp iltica başvurunuzu ondan sonra yapabilirsiniz. Ya da iltica başvurunuz yapılır, çalışma izninizi elinize alırsınız. Bu kısım çok önemli arkadaşlar. İltica başvurusu yaptıktan sonra biliyorsunuz çalışma izniniz için e, gerekli olan yüz elli günlük süre işlemeye başlıyor. yüz elli günün sonunda çalışma izni başvurunuzu yapabiliyorsunuz. O başvurunun geçmesi bir otuz kırk beş gün sürüyor incelenmesi ve çalışma izninizi elinize aldıktan sonra ancak taşınabilirsiniz. Eğer bu arada taşınırsanız ve bu taşınma sonucu iltica ofisinizin değişmesi gerekirse işte o zaman çalışma izniniz için gerekli olan yüz elli günlük süre durur ve işlemeye başlamaz ta ki siz görüşmeye çıkana kadar. Ama taşınırsanız da bunu iltica ofisinize bildirmekle yükümlüsünüz. Şimdi e, o yüzden ya iltica başvurunuzu e, yapmadan önce taşınmanızı tavsiye ederim ya da çalışma izninizi elinize aldıktan sonra taşınmanızı tavsiye ederim. Arada taşınırsanız bunu bildirmekle yükümlüsünüz. Çünkü iltica ofisinize de doğruyu söylemek zorundasınız. Avukatınız varsa o da doğruyu söylemek zorunda. Ama o zaman da eğer ofis değişirse, örneğin Los Angeles'ta başlattığınız iltica başvurunuzu daha sonra New York'a taşındınız. İltica ofisiniz değişeceği için işte çalışma izni alamazsınız. O yüzden tekrar söylüyorum, ya taşının, iyi bir iltica ofisinin alanına taşının. Bu San Francisco olabilir ki en yüksek iltica, onay yüzdesi olan zaten o. Ee, New Orleans yeni iltica ofisi, onu saymazsak. Taşının, ondan sonra başlatın ya da şu anda bulunduğunuz yerde başlattıktan sonra çalışma izninizi elinize alın ve ondan sonra taşının ki iltica görüşmenize, yani iltica başvurunuzun en önemli anı iltica görüşmenize onay yüzdesi yüksek olan bir iltica ofisinde girin. Çalışma iznini aldıktan sonra her türlü taşınabiliyorsunuz zaten. Siz taşınırsanız dosyanız da taşınıyor. Taşıma dilekçesi yapmanız lazım. Tabii ki avukatınıza söylerseniz ben taşındım ve dosyamı taşıyabilir misiniz diye. Örneğin Miami İltica Ofisi'nden San Francisco'ya taşındıysanız San Francisco İltica Ofisi'nde dosyanızın taşınma işlemlerini zaten yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu konu böyle. iki bin yirmi üç yılında şu anda iltica ofislerinin açıklanan en son onay yüzdeleri bu şekilde. Bu arada hangi iltica ofisine bağlısınız, yani şu anda yaşadığınız yere bakan iltica ofisini nasıl bulabiliyorsunuz? Şimdi birazdan da onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, Google'a Asylum Office Locator diye yazıyoruz ve ilk çıkan linke basıyoruz. e gov nokta u s c i s nokta gov diye bir link bu arkadaşlar. U S C I S Office Locator diye. Bu linke bastığımızda karşımıza bu sayfa açılıyor. U S C I S Service and Office Locator diye. Burada biraz aşağı iniyoruz ve Asylum Offices'e tıklıyoruz ve işte burada Enter Your Zip Code denen yere zip kodumuzu yazıyoruz. Örneğin ben kendi zip kodumu yazdığımda doksan dört yüz iki olarak yazdığımda Find My Office'e tıkladığımda gördüğümüz gibi San Francisco İltica Ofisi, benim yaşadığım yere bakan iltica ofisi, bunu görebiliyorum. Bu şekilde siz de zip kodunuzu buraya yazarak sizin yaşadığınız yere bakan iltica ofisini kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer abone olursanız ve zili aktive ederseniz ben ne zaman video yüklersem siz de anında haberdar olursunuz. Burada ekibime tekrardan çok teşekkür ediyorum. Mahkeme dosyamız üzerine gösterdiği yoğun çabalardan dolayı saatler süren çalışmalar arkadaşlar bunlar. Tek bir göçmenlik mahkemesindeki dosya için ve onaylandı. Tabii ki onaylanınca hepimiz hem duygusal anlar yaşıyoruz ekip olarak hem müvekkilimizle öyle. Müvekkilimizin bize söylediği teşekkür kelimeleri zaten paha biçilemez. Bunlar için çok teşekkür ediyorum. Hem ekibimize, takım arkadaşlarıma hem de müvekkilimize gerçekten bize güvenip de bizimle çalıştığı için. Hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.